Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, sözel puanınızla dört yıllık açık öğretim bölümlerine hangilerine yerleşebilirsiniz? Hangilerini e, okumak daha kolay, onlardan bahsedeceğim. E, videonun sonunda da ikinci üniversite okumak isteyenler hangi bölümleri tercih edebilir? Hangi bölümler e, okumak için uygun, onlardan bahsedeceğim. Videom biraz basit olacak, kusura bakmayın. Çünkü zamanım yok kaliteli bir video hazırlamak için. İlk önce A Ö F Anadolu Üniversitesi Eskişehir'in Halkla İlişkiler, Reklamcılık, Tarih ve Türk Dili Edebiyatı dersleri var. Sözel puanla kayıt olabileceğiniz. Bundan sonra Atatürk Ata A Ö F'te Halkla İlişkiler, Tanıtım ve Reklamcılık var. Sözel puanla dört yıllık lisans okuyabileceğiniz. E, AUZEF İstanbul Üniversitesi'nde Tarih ve Coğrafya var dört yıllık. Yalnız coğrafyayı önermiyorum. E, çünkü ileride fazla beklentiniz olmasın bu bölümü okursanız. Eğer diyorsanız sayısal veya eşit ağırlıklı program okumak istiyorum diyorsanız bunu ancak ikinci üniversiteye kayıt olarak gerçekleştirebilirsiniz. Sizler için birkaç tane not aldım. Örneğin Anadolu'dan bir bölüm kazanırsanız İstanbul Üniversitesi'nin ve Atatürk Üniversitesi'nin ikinci üniversite olarak bir bölüm seçebilirsiniz. Bu diğerleri için de geçerli. Aynı üniversiteden, üniversiteden iki tane bölüm okuyamıyorsunuz. Anadolu Üniversitesi'nden Halkla İlişkiler, Reklamcılık, Tarih ve Türk Dili Edebiyatı demiştik. Eğer bu dersleri birini alır, pardon, bölümlerden birini alırsanız Atatürk Üniversitesi'nin Sağlık Yönetimi, Sosyal Hizmetler bölümlerini tavsiye ediyorum. Bunlar hem iş imkanı olarak hem de e, okuma bazında biraz daha kolay gözüküyor.
Yine İstanbul Üniversitesi'nin İş Sağlığı ve Güvenliği programı var. Çocuk Gelişimi programı var. İnsan Kaynakları Yönetimi programı var. Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler programı var. Ve yine Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi var. Yönetim Bilişim Sistemleri var. Bunlara ikinci üniversite olarak kayıt olabilirsiniz. Eğer Atatürk'le İstanbul'a normal kayıt olup Anadolu'dan ikinci üniversite okumak istiyorsanız Anadolu Üniversitesi'nin de sosyal hizmet, sağlık yönetimi ve yönetim bilişim sistemleri var. E, hangi üniversite daha iyi diye e, düşünürseniz bir sıraya koyarsak Anadolu Üniversitesi birinci sıraya koyabilirim. Çünkü e, çalışma imkanı olarak daha faydalı gibi geldi bana. İkinci olarak Atatürk Üniversitesi'ni öneriyorum. Onların da sitesini inceledim. Anadolu'dan sonra Atatürk Üniversitesi geliyor. İstanbul Üniversitesi'nin arkadaşlar sadece adı var. Yani ders çalışmak için diğer üniversiteler gibi iyi bir programlarını göremedim. Kitabı komple okuyup kendiniz soru çıkartmanız gerekiyor. Yani sorularına da baktığımda nerede böyle kuyuda köşede varsa o sorulardan sormuş hocalar. Ama Atatürk ve Anadolu Üniversitesi'nde sorular genelde her sene hemen hemen sekiz on soru çıkıyor. Hocaların e, öğrencilere herhalde belletmek istediği bazı sorular mutlaka çıkıyor sekiz on tane. Ama İstanbul Üniversitesi'nde eski sorulara ulaşamıyorsunuz. Ve her türlü soru çıkabilir yani. Sınava girdiğinizde bir bakıyorsunuz. Hiç beklemediğiniz yerden soru çıkabiliyor. Yani kitaba, ünitelere çok iyi hakim olmanız gerekiyor İstanbul Üniversitesi'nde. Tabii diğer üniversiteler için de öyle de. En azından çıkmış sorulardan faydalanabiliyor. Konu özetleri var. Okuyorum Ben T V olarak yardımcı olabildiysek bizlere ne mutlu. Abone olursanız e, ileriki konularda derslerle ilgili çıkmış sorulardan faydalanabilirsiniz. Herkese e, başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.